Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, amcamla babamın e, eski odasında neler, neler var vlogu çekiyoruz. Burada eski bir bilgisayar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada mouse'u var arkadaşlar. Ondan sonra burada böyle şeyler var arkadaşlar. Ondan sonra kitaplık var. Yatak var. Kitaplar var. Bir de şöyle küçük bir masa var. Görüyor musunuz? Gördünüz mü arkadaşlar? Görmediniz herhalde siz. Bak. Şöyle. Arkadaşlar. Ondan sonra bir de şöyle bir fotoğraf vereyim. Çektim. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun mu? Yok, yetmez mi? İsterseniz bir de bir tane daha oda vlogu gelsin. Çünkü çok kısa oldu video. Arkadaşlar, daha çekmeceleri göstermedim. Açıyorum buradan çekmeceyi. Çekmecede böyle şeyler var. Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi yeter artık, bu kadar olsun. Arkadaşlar. Bay bay.